Merhaba arkadaşlar. Biraz zaman geçti bu karantina sürecinden sonra işlerimiz açıldı, şükürler olsun. Yaklaşık günün 15-16 saati fabrikadayız. Neredeyse orada yatacağız. Bundan çok mutluyuz. Çok özlemişiz çalışmayı. O yüzden biraz ara vermiş olduk. Ama tabii ki de sizi unutmadık. Bu sırada düşündük. Sizin bize söylediğiniz, sorduğunuz, özellikle YouTube ve Instagram'da sorduğunuz sorular üzerine sermaye ile alakalı bir video çekelim dedik. Şimdi birçok arkadaş şunu soruyor işte: sermaye nasıl bulunur? İşte bizim sermayemiz yok, nasıl iş yaparız? Bu şekilde sorular geldi bize. Bunun üzerine bir video çekelim dedik. Şimdi arkadaşlar, şimdi sermaye iktisadi olarak nasıl bulunur, sermaye nedir konularına girmeyeceğim. Şimdi sermayeyi bulmak için, sermayenin oluşması için birkaç seçenek var. Nedir? İnsanın kendi öz sermayesi olabilir ya da kurucu ortakların verdiği kendi sermayeleri, buna iç borçlanma da denebilir ya da dış borçlanma, dış kaynaklardan işte krediyle ya da üçüncü kişilerden alınan borçlarla oluşan bir sermaye çeşidi vardır. Burada benim değinmek istediğim nokta şu. Aslında bunu birçok yerde şahit olmuşsunuzdur. Benim de ticari hayatımda oldu. Bir de bilgi sermayesi var arkadaşlar. Nedir bu bilgi sermayesi? Bir işle alakalı, bir fikirle alakalı bir insanın bilgiye sahip olması bence en büyük bir sermaye. Örnek veriyorum, bir üretim yapacaksınız bir iş koluyla alakalı ya da bir hizmet vereceksiniz, bir hizmet sektöründe yer alacaksınız. Bu konuyla alakalı bilginiz yoksa sıfırdan değil eksiden başlıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar paranız olsun. Bu parayı o konuda tecrübe edinmek için ilk başlarda kullanıyorsunuz. Bu işin gerçeği. Ama bilgi sahibisiniz. O işle alakalı, üretimle alakalı, hizmet dalıyla alakalı bilgi sahibisiniz. Paranız yoksa bile artı da başlıyorsunuz bu işe. Ve bu bilgi sermaye olarak kullanılabiliyor. Örnek veriyorum. Birçok kez siz de duymuşsunuzdur, şahit olmuşsunuzdur. Bir arkadaşın bilgisi vardır. Yani her konuyla alakalı bu çok geniş bir yelpaze. Başka bir arkadaşın da parası vardır. Bu iki sermaye bir olup bir şirket kurulabiliyor. Yani bilginize güveniyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bilgi paradan bence daha değerli. Yani bilgiyle fikri karıştırmayın yalnız. Mesela şöyle şeyler de oluyor. Benim bir fikrim var ama sermayem yok. Yani fikirle bilgi aynı şey değil. Yani bir üretim yapacaksınız ya da aklınıza bir şey geldi. Bu konuyla alakalı fikriniz var ama bilginiz yok. Bu ikisi aynı şey değil. Fikir bir anda gece uyurken, uyumadan önce de ortaya çıkabilir. Tuvalette bile fikir ortaya çıkabilir. Ama bilgi öyle değildir. Bilgi emek üzerine, zaman harcanarak elde edilen bir şeydir. Bununla alakalı size tavsiyem, örnek veriyorum, bir iş kuracaksınız, bir şey yapacaksınız. Sektörle alakalı o işte bilgi sahibi olun. Bunun olmanın en kolay yolu da o tarz şirketlerde çalışmaya başlayarak yapabilirsiniz. Bilgi sahibi olursunuz. Aynı zamanda bu şekilde de para biriktirmiş olursunuz. Bunun yanı sıra işte benim bilgim de var ama yine sermayem yok. Yani bilginizin maddi bir ederi yoksa, yani dışarıda karşılık bulmuyorsa, kendi sermayeniz de yoksa, bunu para biriktirerek oluşturamadıysanız geri bir seçenek kalıyor: borçlanmak. Nasıl borçlanabilirsiniz? Banka yoluyla borçlanabilirsiniz, krediyle ya da üçüncü şahıslardan borçlanabilirsiniz. Ya buradaki daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi yine konu güvene geliyor arkadaşlar.
İlk başta şunu düşünmeniz lazım. Yani bunu samimiyetle düşünmeniz lazım. Siz olsanız kendinize borç verir misiniz? Yani güvenir misiniz? İlk başta güvenilir insan olmak lazım. Ya benim ticari hayatımda şu an evet güzel bir işletmem, fabrikam var. Ama işin başında ben annemin evini satarak makineleri aldım. Onun yanı sıra eşimden, dostumdan borçlanarak aldım. Ve aynı zamanda biraz da kendi sermayemi katarak aldım. Tabii bu güven esaslı. Yani bugün şunu diyebiliriz. Senin ailenin vardı falan. Ya şu anki benim bulunduğum maddi güçle o zamanki aldığım sermaye arasında dağlar var. Öyle söyleyeyim. Yani bir 100 bin, 200 bin lira evet büyük paralar ama benim ilk baştaki sermayem oydu. Şu an ama sadece belki şirketimdeki makinelerin %5'ine falan tekabül bile etmiyor o miktarlar. Önemli olan bunu büyütüp geliştirebilmek. Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Güzel bir fikriniz var, bilginiz var. Devlet destekliyor. Devlet nasıl destekliyor? KOSGEB, işte kalkınma ajansları tarzı yerler bu şeyi destekliyor. Fikirleri destekliyor. Şöyle sorular oluyor. İşte öncesinde parayı sizin harcamanız gerekiyor. Daha sonrasında destekliyor. Evet, bu biraz zorlayıcı bir olay ama şöyle de bir durum var. Bu şeyleri kullanan, yani gereksiz yere kullanan, paraları alıp hiç eden birçok insan var. Onun yanı sıra banka nezdinde devlet bankalarının destekleri var. İstihdam sağladığınız için bununla alakalı destekler var. Daha böyle doğal destek bekliyorsunuz. Eşinizin, dostunuzun, ailenizin destekleri de oluyor. Burada tabii ki ayrıntı sizin ilk başta kendi fikrinize, bilginize güveniyor olmanız lazım. Sizin güvenilir bir insan olmanız lazım. Dışarıdaki insanlar da bununla birlikte size destek çıkacaktır. Yani bununla alakalı destek çıkacaktır. Bununla alakalı birçok şey yapılabiliyor arkadaşlar. Ve küçük sermaye ile büyük işler de kurulabiliyor. Yani küçük sermaye ile büyük işler kurulabiliyor. Nedir mesela? Simit fırını. Simit fırını kurulabilir mesela. Benim bunu niye örnek veriyorum? Yapan arkadaşlarım var. Çok büyük bir sermaye değil ama şu an çok güzel işleri, çok yolunda. Birçok zincir marketlere satış yapıyor. Ama burada ne ortaya çıkıyor? Bu işle alakalı bilgi sahibi olması lazım. Daha önce bununla alakalı, yani sadece şey değil, işte fikrim var, açık var değil. Bu işle alakalı kesinlikle bilgi sahibi olmanız lazım. Tavsiyem bu konuyla alakalı sizin iyi çalışma yapıp aynı zamanda faal olarak da iş hayatında bulunmanız gerekiyor. Melek yatırımcılar var arkadaşlar. Melek yatırımcı nedir? Bu internete yazsanız da çıkar, Google'a yazsanız da çıkıyor. Fikrinizi beyan ediyorsunuz. Mantıklı ve makul bulunursa size yatırımda bulunuyorlar. Tabii bunlar hep kar odaklı. Ya kimse size hayrına para vermiyor. Bakın bunu kesinlikle şey yapmayın. Yani eşiniz dostunuz olsa bile vermez. Nedir vermez? Belki maddi bir çıkar olmaz ama senin bu işi başarabileceğini bilir. Çevrene fayda sağlayabileceğini bilir. Bu yüzden sana destek çıkar. Yoksa hani öylesine vereyim, çok param var, dağıtayım, öyle bir mantık yok. Maalesef kapitalist sistem bunu gerektiriyor. Yani melek yatırımcılar olsun, banka olsun, yani faiziyle size para veriyor. Devlet de size aslında bir karşılık olarak para veriyor. Destek çıkıyor. Nedir bu? İstihdam sağlamanız için, katma değer üretmeniz için. Niye bu konulara değiniyorum? Bazen bana o sorular geliyor. Abi şöyle fikrim var ama sermayem yok. İşte Şöyle bir düşüncemiz var mı? Sermayem yok. Ya aslında şimdi bu cümleyi kullandığımız zaman da yanlış anlaşılıyor ama sermaye bir yerde o kadar önemsiz bir durumda kalıyor ki. Bilginin ve fikrin önemiyle alakalı bir durum bu. Çok kaliteli bir bilgin, fikrin varsa zaten senin bir şey aramana gerek kalmıyor. Seni birçok insan buluyor. Bununla alakalı önemli olan iyi çalışmalar yapmak. Bundan sonra biraz daha kısa videolar çekeceğiz arkadaşlar. İşte bugün sermaye konulu bir video çektik. Burada samimi, işte iktisadi bir dille değil de normal halk diliyle anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.